Kafe kaldı.
Sayın Dernek Genel Merkez Başkanı ve Genel Merkez Dernek Sekreterimiz, Sayın Vergi Dairesi Müdürü, Sayın Vergi Dairesi Müdür Yardımcımız, Ticaret Odamızın Yönetim Kurulu üyelerimiz, Ticaret Sicil Müdürümüz, Uzunköprü Şube Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri, sayın meslektaşlarım, sayın basın, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Geleneksel hale gelmiş olan yemeğimize katılım sağladığınız için hepinize yönetim kurulumuz adına çok teşekkür ediyorum. Böyle organizasyonları yapmak ve içinde bulunmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizlere dayanışmayı, birlik olmayı sağlıyor. Dernekçilik gönüllülük esasına dayalı bir yöntem. Yönetim kurulumuz ile birlikte tüm faaliyetlerimizi gönülden gerçekleştiriyoruz. Hiçbir çıkar, hiçbir fayda beklemeden. Bundan dolayı tüm yönetim kuruluna ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bizlerden desteğini eksik etmeyen Genel Başkanımız Ercan Ceylan'a, Yönetim Kurulu'na, Edirne Oda Başkanımız Cüneyt Keskin'e, bizlerde ayrı bir yeri olan önceki dönem başkanlarımızdan Haluk Kova'ya ayrıca teşekkür ediyorum. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Dernek Genel Başkanımız Ercan Ceylan'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Keşan Şube Başkanı, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyem, Sayın Edirne Oda Başkanı, Uzunköprü Şube Başkanı, Vergi Dairesi Müdür Yardımcım, sevgili meslektaşlarım, kamu kurumlarının temsilcileri, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bu gecede emeği geçen tüm meslektaşlarımı ve yönetimi kutluyorum. En son enflasyon muhasebesi eğitiminde burada birlikte olmuş idik. Neticede vergi dönemi geçici vergi dönemlerinde enflasyonun kaldırılması yerinde bir karar olmuştur. TÜRMOB'a da bu konuda teşekkürlerimizi sunuyorum. Bu vesileyle 1-7 Mart arası muhasebe haftasını kutluyorum. Zaman esaslı ücret tarifesi yerinde bir karardır. Meslektaşlarımın buna uygun ücretlendirmelerini, güncellemelerini tavsiye ediyorum. Enflasyon hepimizi ezmektedir. Enflasyon belasından ülke kurtulmadığı sürece ücretlerin sürekli güncellenmesi gerekmektedir. Yapay zeka ile bildiğiniz gibi son tebliğde defterler kaldırılmıştır. Dolayısıyla uzmanlaşma ve denetim mesleğin geleceği olacaktır. Bu konuda da meslektaşlarıma uyarıda bulunmak istiyorum. Kurumsallaşma, uzmanlaşma ve denetimle ilgili çalışmalarına önem vermelidirler. Diğer bir konu da bilgi güçtür. Her zaman, her daim ön planda olacaktır. En bilgili meslek grubu olduğumuza inanıyorum. Bunu daha da güçlendirmek lazım. Az önce masada eğitimleri konuştuk. Kişisel gelişimle, güncel konularla, uzmanlık alanlarıyla kendimize her geçen gün daha fazla şeyler katmalıyız. Böylece mükelleflerimiz arasında farkındalık yaratarak daha üst seviyelere gelebiliriz. Bir diğer konuda sizler yalnız değilsiniz. Paylaşarak ortak akılla sorunlarımızı çözeceğiz. Her zaman genel merkez olarak sizlerin yanındayız. Sözlerime son verirken bu gece emeği geçen Ahmet Başkanıma, yönetim kuruluna, katılım sağlayan siz değerli misafirlere hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsunlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Edirne Oda Başkanımız Cüneyt Keskin'i buraya davet ediyorum.
Sevgili dostlar, çok sevdiğim meslek mensubu arkadaşlarım, sevgili Vergi Dairesi Müdürüm, sevgili Reşat Bey, İstanbul'dan gelen dostlarımız, çok değerli çalışma arkadaşlarım, derneğimizin Edirne, pardon, Uzunköprü ve Keşan Derneğimizin çok kıymetli yöneticileri, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Keşan Derneğimizin yönetim kuruluna bu güzel ortamda bizlere bu güzel akşamı hazırladıkları için de çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yıl sonunu atlattık. Çalışma dönemine giriyoruz artık. Çok yoğun bir çalışma dönemi olacak. Hepinize bu çalışma döneminde güç, kuvvet, başarılar diliyorum öncelikle. Buna gerçekten ihtiyacımız olacak. Bir de sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki Mayıs ayı içerisinde odamızın seçimleri olacak. Biz grup olarak yine bu göreve talibiz. O yüzden bir defa daha sizlerin desteğinizi bekliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi eğlenceler diyorum.
Hadi seçimde aşkım sana.
Kirası var.
Sana kalmadı. Duvar sana kalmadı.
Ne?
Duvar sana kalmadı.
Vereyim bakayım.
Geç oraya, geç oraya.
Biraz kayarsın. Biraz kaysana.
Buradayız bakalım.
Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.